Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu Buket Akpınar. 4 yıldır Marmara Otizm'de çalışıyorum. Yaklaşık bir yıldır büyük yaş grubuyla beden perküsyonu ve ritim derslerine giriyorum. Küçük yaş grubuyla da çalışmalarımıza başladık. Öncelikli olarak beden perküsyonu nedir? Çocuklara ne gibi faydaları vardır? Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Beden perküsyonu, ellerin, ayakların vurmalı bir enstrüman olarak kullanıldığı bir alandır. Çocuklara ne gibi faydaları vardır? Stresi azaltır, psikolojiye ve zihne olumlu etkileri vardır. Beden ve zihnin koordineli olarak çalışmasını sağlar, odaklanmayı arttırır, grup içinde uyumlu çalışmaya yöneltir çocukları, ritim duygusunu geliştirir. Ritim aynı zamanda sayısal zekayı arttırır. Bildiğimiz üzere çocuklarda eğlenerek öğrenme en etkili yöntemdir. Ritim ve beden perküsyonu sayesinde hem taklit becerileri gelişir hem de çocukların eğlenerek öğrenmesini sağlar. Refleks ve beden hakimiyetinin gelişmesini sağlar. Aynı anda müzik eşliğinde çocukların birlikte ritim tutabilmelerini sağlar. Bunun gibi birçok faydası vardır saymakla bitiremeyeceğimiz. Öğrencimiz Eylül'ü YouTube kanalımıza davet ediyoruz. Eylül'cüm gelir misin? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ritim derslerini Eylül eğlenceli buluyor musun? Seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Şimdi buradan takipçilerimize küçük bir ritim çalışması yapalım mı? İster misin?
Evet.
Tamam, hadi yapalım. Eşlik ettiği için Eylül'e teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Az önce de videoda anlattığım gibi beden perküsyonu ellerin ve ayakların vurmalı bir enstrüman olarak kullanıldığı bir alandır. Şimdi diğer şarkımıza geçelim.
יש לי ידיים, טח טח טח, יש לי רגליים, הך הך הך, יש לי ברכיים, טין טין טין, נעשה עיגול קטן ונמתין. לי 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 לי, היי! לי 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 לי, היי! לי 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 לי, היי! לי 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 לי, ונמתין.
יש לי ידיים,
Otizmli bireylerde masa başı çalışmak bazen sıkıcı hale gelebilir. Az önceki izlediğiniz videoda da beden perküsyonu hani sadece oturarak değil, bu şekilde ayakta eğlenerek de yapabilirsiniz. Aynı zamanda sporu sevmeyen çocuklara sporu sevdirmiş oluyoruz. Çünkü bütün vücudumuzu çalıştırıyoruz. Eylül, buradan takipçilerimize ne söylemek istersin? Bizleri?
Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Evet. YouTube kanalımıza abone olup bizleri beğenirseniz seviniriz. Sağlıklı günler dileriz.